Bilime dair her şey. Science.
İspanya'nın Barselona kentinde bulunan Katalonya Teknik Üniversitesi, Derin Okyanus Çevresini Dinleme Programı çerçevesinde denizdeki sesleri araştırıyor. Okyanuslarda giderek artan doğal kaynak arayışları gürültü kirliliğine yol açıyor. Bilim adamları da bu seslerin azaltılması ve erken uyarı sistemi üzerinde çalışıyor. Bilim adamları deniz ulaşımı ve maden aramaları sırasında çıkan seslerin okyanus canlıları üzerinde olumsuz etkilere neden olduğunu belirtiyor. Katalonya Teknik Üniversitesi Uygulamalı Biyoakustik Laboratuvarı ise denizdeki sesleri izleyerek bunlar üzerinde çalışma yapıyor. Dünyada çeşitli yerlere yerleştirilen sensörlerden sesleri alan araştırmacılar kaynağın insan mı yoksa deniz canlısı mı olduğunu belirliyor. Projenin başındaki isimse yıllardır İspanya'da yaşayan Fransız bilim adamı Michel Andre.
Nous utilisons des microphones, ce sont des hydrophones, c'est des microphones sous-marins de ce style qui nous permettent justement de capter ces sons dans cet environnement.
Kullandığımız su altı mikrofonları ve hidrofonlar okyanus çevresinden geçen sesleri yakalamamıza yardım ediyor. Yakalanan bu sesler gerçek zamanlı olarak analiz edilmek üzere naklediliyor.
Une fois que ces sons sont captés, ils passent au travers d'un circuit euh, qui va analyser ces sons en temps réel et va nous dire à quelle nature ils appartiennent, si ce sont des cétacés, si ce sont des bruits de bateaux, pour justement euh, comprendre l'interaction entre ces bruits artificiels et ces bruits qui sont biologiques.
Daha sonra bu seslerin hangi deniz memelisi türüne ait olduğu belirleniyor. Böylece teknelerin yapay sesleriyle organik sesler arasındaki etkileşimi çözmeye çalışıyoruz. Optik kablolarla kıyıya bağlanan hidrofonlar okyanusta üç bin metre derine kadar konulabiliyor. Bu hidrofonlar radyo dalgaları veya anten yardımıyla da sesleri aktarabiliyor. Bu cihazlar bazen okyanusun daha önce keşfedilmemiş yerleriyle ilgili veriler de sunabiliyor. Kaydedilen bütün sesler internet aracılığıyla bütün dünyaya ulaşıyor. Böylece araştırmacılar okyanustaki seslerle ilgili gerçek zamanlı bilgi sağlanıyor.
Ce réseau est aujourd'hui autour du monde. Il est implanté euh, dans tous les océans.
Bu ağ bağlantısı bugün dünyanın her yerinde, bütün okyanuslarda çalışır durumda.
C'est un projet qui a démarré euh, en deux mille deux grâce au prix Rolex que nous avons euh, reçu pour éviter ces collisions entre les grands cétacés et les gros navires.
Proje Rolex ödülleri sayesinde iki bin iki yılında başladı. Amacımız alınan sinyallerle balinalarla büyük gemilerin çarpışmasını önlemek.
Comme on voit sur cette carte, tous ces petits points sont les observatoires auxquels nous avons accès.
Bunların hepsini bu haritada görebiliyoruz.
La mer n'est jamais en silence. Et ici, nous avons certains cétacés qui sifflent, mais ces petites barres sont des bruits qui proviennent de bateaux.
Erişimimiz olan bütün denizler hiç sessiz kalmıyor. Burada ıslık sesleri deniz canlılarından geliyor. Projenin tek amacı büyük deniz canlıları ile dev gemilerin çarpışmasını engellemek değil. Gemi kaptanlarına balinaların varlığını bildiren sistem internet üzerinden petrol ve gaz arayan şirketlere de açık durumda. Böylece şirketler neden oldukları gürültüyü azaltabilirler.
Ora effettueremo un test su una barca che gli scienziati hanno dotato di microfono sottomarino sulla qualità della trasmissione dei dati provenienti dal fondo del mare.
Şimdi bilim adamları tarafından su altı mikrofonlarla donatılan bir tekne ile deniz dibinden veri transferini test edeceğiz.
Mi può spiegare allora più in dettaglio che cosa sono questi, questi apparecchi, che cos'è questa tecnologia?
Bu cihazların ne olduğunu açıklayabilir misiniz? Bu teknoloji nedir?
Tout ceci est le cœur de notre technologie. Dans cette, dans cette caisse, nous avons mis les plaques qui vont analyser tous les sons qui, qui s'entendent dans, dans cette mer.
Bunların hepsi sahip olduğumuz teknolojinin kalbi durumunda. Bu kutuya konulan cihazlarla deniz tabanından gelen bütün sesler analiz edilerek internet üzerinden bütün dünyaya gerçek zamanlı olarak aktarılıyor.
Et cette analyse est transmise en temps réel par Internet dans le monde entier.
Elde edilen veriler kıyıya yakın yerlerde üç G, diğer yerlerde ise uydu vasıtası ile gönderiliyor. Projeyle okyanusta çalışanlar da denizaltı gürültüsü hakkında bilinç düzeyini artırmak ve nesli tükenmekte olan hayvanların korunması amaçlanıyor.